Erdoğan mı Özgür Özel mi?
O cürde kimdir? Kavga kaşağısı. Sokak karıştırıyor. Abi başka bir şey diyeceğim demeyeyim onu. Sokak karıştırıyor, başka bir şey yok. İnsanlık diye bu kadar millet kırılırken o arayı bahçemi birbirine doğuşturacağım. Ki komple toplanalım böyle uyuşturucu olalım. Allah'ın yoluna sarılalım. Bu Türkiye'yi kalkındıralım. Kurban oldum.
Özgür Özel CHP'nin genel başkanı abi.
Ya ne olursa olsun, neyin başkanı olsun. İnsan insan olsun. En önce insan olsun.
İmamoğlu nasıl abi?
O da aynı. O da onun, o da onun.
Trabzonluyuz.
Olsun Trabzon'da.
Hemşerin
O ne olursa olsun. İnsan olacak.
İnsan değil mi abi?
İnsan, hayır, öyle insan bize lazım değil. Hadi kurban olayım.
Nasıl yani abi? Nasıl insan lazım bize abi?
Bize çalışan insan, bize Allah'ını bilen insan, bize yalancı insan lazım değil. Bu kadar milletin huzuruna çaldı değil. Niye bir tanesi kakı diyemedi ki ben bunu çalmadım diye? Niye demedi? İmza ile senetten desin de ben bunu çalmadım. Niye demeyin? Ben şunu çalmadım. Avukatla olur mu bu iş? Avukatla olur mu? Benim 25 kuruş borcum olsa yiğinin götüne beni buluyor da buluyor haczediği bende bu kadar ne olmaz? Dolar kaçtı, mark ciddi, dolar kaçtı, mark ciddi. Bizim canımız can değil mi?
Evet, ama çalmadım diyor abi.
Hani nerede tespit ede?
Evet.
Tasdik ede. Seni İmamoğlu'nu kimse YouTube'da ben demedim. Bak Mehmet Tellioğlu demedi. Ha ben Mehmet Tellioğlu. Mehmet Tellioğlu bunu hiç demedi ki İmamoğlu çaldı. Bunun yanına yürüdüğü adam değil. Can yoldaşı değil.
Çevresi söylüyor.
Çevresi söylüyor. Canını kim anne verirsen ya zaten sana var ya iyilik ettiğin adamdan kork. O birisi sana vurmaz ki.
Evet. Peki Erdoğan hakkında ne düşünüyoruz abi?
Erdoğan Allah yolunu açık etsin. Biraz da Allah umur versin. Ha devam edelim.
Devam etsin diyorsun.
Devam etsin tabii.
Nasıl önümüz nasıl?
Güzel, şükürler olsun Allah.
İleri doğru.
Çalıştıktan sonra her şey güzel.
Evet.
Tabii. Ama aşağı doğru yatmak yok. Bak benim emeklim yok. Yine de şükrediyorum.
Bir şükürsüzlük var mı abi?
Var tabii. Var tabii. Var tabii. Bu kadar şükürsüz. Ben evlendiğimde lastiğim vardı. Abim bir ayakkabı aldı bana. Evlendiğimde. Adam her elbisenin bir ayakkabısı, ayakkabının saati, saatin gömleği, gömleğine sarabı. Bu kadar bolluk olur mu?
Hepsine kombin yapıyor.
<laughs> Nasıl? <laughs> Hadi Allah aşkına.
Tabii ki Erdoğan.
Evet. Şu an biraz küs.
Sonuna kadar. Erdoğan. Evet, küsüm şu an.
Neden küsüz?
Piyasalar düzelsin, barışacağım ben onunla. Arada küsüyorum böyle. Tepkimi koyuyorum.
Evet.
Sonra biraz düzelince, toparlanınca barışıyorum.
Evet.
Ama gene de bunun ondan daha iyisi gelebileceğini kesinlikle düşünmüyorum.
İmamoğlu ben varım diyor.
Nerede? Nerede var?
Yok mu?
Yo.
Özgür Özel.
Yani bize şöyle kayda değer isimleri sorun.
Bunlar kaydeder değil mi?
Bizim için değil.
Mansur Yavaş.
Yani bana CHP tarafından sorulan hiçbiri kayda değer değildir.
CHP derken?
CHP'nin genel.
Hepsinden.
Hepsi yani.
Hiçbir olmaz.
Biz tarafımız belli yani. Evet.
Neden peki?
Yani nedeni açık değil mi? Hiç biraz tarih bilgisi olanlar gayet bunu biliyor yani. Neden olduğunu. Yani hadi çok derinlere girmeyelim de çok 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 başlara giderseniz sonrasına zaten çıkarsınız.
Tarihi anlatırsan. Biraz tarihi anlatsanız.
Yok, vaktim yok. Olsa sana anlatırım güzelce yani de. <laughs> Bayağı böyle uzun boyutlu bir tartışmaya girer bu iş. O yüzden bu kadar ama tarafımız belli. Teşekkür ederim. Küsüz ama barışırız ya. Bir piyasaları düzelsin, altını bir düzelsin, barışacağız. Kocam kuyumcu.
Sağ olun. Teşekkürler.